Dün de muhabbetimizde gece yarısına kadar muhabbet ettik. Orada da dile getirdik. Gökhan Bey elektriği olmayan bir köyden çıkıp yetişip ama şimdi elektrikli ev aletleri üretimi yapan ve Türkiye'de de dev firmalardan birinin sahibi. Ve şehrini unutmadı. Sizleri, bizleri unutmadı ve burada kadın girişimciler için ben ne yapabilirim? Bu düşünceyle dertlenen bir abimiz, büyüğümüz ve buraya da geldi, bizle de paylaştı düşüncelerini ve sizlere de, yani kadın girişimcilerden nasıl yardımcı olabilirim, ne yapabilirim? Bu konuda sizlerin de düşüncelerini almak istiyor. Burada yapılacak olan her türlü üretime yönelik çalışmaya da destek olacağını ifade etti.
Hikayemi anlatırken hep şunu söylüyorum. İki kadın rahmete gönderdiğim, biri annem, biri babaannem. 19 yaşına kadar ben ailenin en zekisi olduğunu düşünüyordum. Diyordum ki bu ailenin en zekisi benim. Sonra 19 yaşında şunu fark ettim. Ya aslında ben iki kadından aldığım öğütlerle aslında ayakta kalmışım. Ve hayatımı hep onlardan aldığım öğütlerle ifade etmeye çalıştım. Bana kolay olmadığını her şeyin anlattılar. Bana küllü vara boyun eğme dediler. Maddi ve manevi. Bana aman dileyenin üstüne gitme dediler. Yani hatta yiyemeyeceğin lokmaya yönelme dediler. Bunların tamamı aslında bir ansiklopedi yazılacak konu başlıklarıydı ama onlar bir kelimeyle özetlemişlerdi bana. Muhtemelen onlara da bir yerlerden intikal etmiştim. Ben bu arada Hamzakere, Kars'ın Arpaçay ilçesinin Hamzakere köyünde doğdum ama daha sonra Hamzakere köyü merkeze bağlandı. 11 yaşımda başkan Bey ifade ettim. Ben ilk geldiğim zaman Kızılçarşı'ya, yani Akyaka'ya gittim. Orada bir akrabamızın evine. Çok garip geldi bana. Düğmeye basıyorlar, ışık yanıyor. Allah Allah. Kapatıyorlar, ışık kapanıyor. Yani lamba yanıyor, lamba kapanıyor. Ben de bunu oynamaya başladım. Sonra biraz hanımefendi herhalde şey yaptı onunla, kızdı biraz bana. Özellikle zor şartlarda okuduğum için ve zor şartlarda hayatımı idame ettirmeye çalıştığım için bunu da ben hem gençlere ifade ediyorum hem de kıymetli hemşehrilerime bunu paylaşmak istedim. 11 çocuğu olan bir Kafkaslardan göçe zorlanan ki birçoğumuz aynı yerden gelmeyiz. Bir ailenin torunu olarak dünyaya geliyorsunuz. 11 yaşına kadar elektriği görmüyorsunuz. Sonra tesadüfen bir akrabanızın, Iğdır Karakoyun'dan gelen bir akrabanızın size birkaç matematik sorusu sorduktan sonra ya bunu okutalım dedikten sonra ailemi ikna edip okul maceramın başlamasıyla başlayan bir okul hayatım var. Erzurum'a gidiyorum okumak için. Sonra tekrar Iğdır'a dönüyorum. Sonra Kars Cumhuriyet Lisesi'ne geliyorum. Böyle bir maceram var. Sonra bir iş yaşamına girdik.
İş yaşamına girdiğim zaman da önce bir kurumda çalışmaya başladım. 11 yıl boyunca plasiyer olarak çalıştım. Burada tek işim şu idi. Ben burada fazlalık olarak görünmemeliyim. Yani bir gün gelip bana seni bu işten çıkaracağız demesinler. Ne yapıyoruz? Üzerimize farz olan olmayan her işi yapıyoruz ki biz orada fazlalık gibi görünmeyelim. 6 ay sonra bana geldiler, sizi asistan şef yapacağız dedikleri zaman ben muhtemelen benimle şaka yapıyorlar, beni işten çıkaracaklar, beni işten kovacaklar diye çok endişe etmiştim. Ama öyle değilmiş. Esenyurt'ta kalıyoruz. Çamur her ne kadar poşeti bağlasanız da inanın çamursuz gitmek mümkün değil. O çamur olduğu bir yerde poşet, <laughs> kaç tane poşet bağlarsanız bağlasın tecrübeyle sabittir. Yine mutlaka o çamurla gidersiniz. Dedim acaba benim çamurlu gelmem rahatsız ediyor insanları. İşte biraz da şivem var tabii. Hala daha fark edersiniz mutlaka. Şivem var. Bunlarla mücadele ediyorsunuz. Ama bir şey vardı. Önce bir kere hayatımı idame ettireceğim. Kimseye mahcup olmadan. Sonra da nenemin bir sözü vardı. Kafkaslardan gelmiş, biz şeyden gelmeyiz. Ağababadan. Ağababa'nın Bahçeli köyünden. Diyor ki devlet olmayanın haysiyeti olmaz. Ne demek bu? Orada diyor sabah bizim malımız vardı, koyunumuz vardı, yerimiz vardı, yurdumuz vardı. Bir sabah kalktık, hiçbir şey yok. 4 kardeşin orada şehit vermiş ve gelmişler. Kadın başına gelmiş. Burada mücadele vermiş. Onun tavsiyesi devlet olmayanın haysiyeti olmaz. Sonra şeye baktım. İşte bir şirket kuruyorsunuz. 12 yıl sonra ben o plasiyer olarak girdiğim ve kovulma tehlikesiyle, kovulma korkusuyla yüzleştiğim yerden sonra satış müdürü olarak ayrıldım. Satış müdürü olarak ayrılma sebebim de Almanya ile ilgili olan firmanın bağının kopması. İşverenimin de onayıyla kendi işimi kurdum. Ki köyümüzden İstanbul'a 2 ayda mektup giderdi, 2 ayda mektup gelirdi. Yani bir adamın iyi olup olmadığını anlamamız için 5 aya ihtiyacımız vardı. 5 aya. Daha sonra amcam oğlu var işte köyde, koyun otlatıyor. Bana dedi ki ben şey gördüm, bir video gördüm sosyal medyasında. Dedim ki ara ara bu videoları bana gönder. Çok özlüyorum. Dedi ki bana ilk duyduğum şey story atıyorum dedi. Oradan takip eder misin dedi. Bu çok ilginçti. Daha sonra işimi kurdum. Şu benim için hep önemliydi. Ne yapacağız? Önce kendi işimizi kuracağız. O stabiliteyi sağlayacağız. Sonra biz bu devletimiz için ne yapabiliriz? Bunu da 35 yaşları, 35-40 yaş arası bunu fark etmeye başladım. Bu bende bir fiili geçiş için start noktası oldu. Tamam, kendi düzeninizi bir şekilde oluşturdunuz. Şimdi siz asıl devletiniz için ne yapacaksınız? Ne yapabilirsiniz? Bunun için de bölge ayırmaksızın her bölgede, her ilde oldum. Dünyayı değiştirecek birileri varsa o ya bir kadındır ya bir kadının doğurup yetiştirdiğidir. Dolayısıyla bu yol mutlak ve mutlak kadından geçer yani.
Ama ben sizi gördüm, çok şaşkınım. Herkes mücadelenin içerisinde. Peki ne yapabilir bundan sonra ki benim gelmeden önce aklımdan geçen şeylerdi bunlar. Bizim burada bir network sorunumuz olabilir. Bir de bakış açımızı daha çok ulusal tarafa, ulusal boyuta çekmemiz gerekir. Ben de bunu yaptım. Önce yerel bir işletme, 3 kişinin üretimle başladığı, ki üretimi destekliyorum, katılıyorum. 3 kişi, 4 kişiyle başlayan bir üretim şu anda 2000 civarında bir istihdam sağlayan şirketler grubunun kurucu başkanı. Devlette hiç çalışmadım. Ayrıca bunu asla tasvip etmiyorum ama bu benim kişisel takıntımdır. Devletten hiç teşvik almadım. Bu benim kişisel takıntımdır. Bakın bunu ben önermiyorum. Bunu ben önermiyorum. Çünkü şunu bana bakan, sayın bakanlara da istişaremde, Sayın Cumhurbaşkanı da istişaremde bu övünecek bir durum değil dedi bana. Çünkü devlet eğer bir hak veriyorsa sana diyor ki al bu parayı kardeşim, sen bana istihdam sağla, sen bana kaynak sağla. Sadece ben özel durumumu, özel takıntımı ifade etmek için söylüyorum. Ve şunu hep önemsedim. Bana nereye giderseniz gidin ülke içerisinde şeysiniz, Karslısınız. Ne yaparsanız yapın, hangi iş yaparsanız yapın Karslısınız. Ülkenizden dışarı çıktığınız zaman, daha uluslararası bir firma olduğunuz zaman hangi güçle nereye giderseniz gidin Ve göçmensiniz.
Türkiye'lisiniz.
Gençler diyor ki biz dışarı çıkacağız. Gidin bakalım, millet de sanki kolunu açıp bekliyordur. Hayır. Gittiğiniz her yerde hangi maddi ve manevi kaynakla ülkenizi terk ederseniz edin, gittiğiniz her yerde göçmensiniz. Mesele şu, başarı şu, başarı şu.
Onu çok güzel dedi.
Başarı şu. Sen bırakıp kaçacak mısın? Yoksa şikayet ettiğin memleketini yaşanılabilir bir ülke haline mi getireceksin?
Evet.
Bizim için önemli şey bu, konu bu. Ve gençlere de pek hep ifade ettiğim konu bu. Biz şimdi Kars'tan gidecek miyiz? Yoksa Kars'ı yaşanılır bir hale mi getireceğiz?